Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan, yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında.
Hop hop hop. Araba kale yaptı.
Aferin benim oğluma. Gel yanıma. Anlat bana şöyle nasıl yaptın anlat bakalım hadi.
Sudan kum taşıdım, kovama doldurdum. Sonra ters çevirdim. Taşları denizden çıkardım.
Aferin benim bir taneme.
Şimdi kule yapacağım.
Tamam ama sonra yapacağız tamam mı anneciğim?
Neden?
Çünkü gidiyoruz.
Devam yeni geldik.
Efe'cim 3 saattir buradayız ama.
Ama Edalar doğru gitmiyor.
Olsun biz gidiyoruz anneciğim tamam mı hadi.
Anne lütfen. Anne lütfen.
İsmail nerede kaldı bu malzemeler?
Gelecekti usta.
Onu ben de biliyorum zaten.
Biliyorsan sorun yok ya.
Allah Allah lan kalkıp açsana telefonu söyle de biraz çabuk olsunlar.
Tamam usta arıyorum hemen. Aklımı aldım be.
Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin Mineciğim.
Ne oldu Halil?
Ya tek başıma yetişemiyorum işlere.
Tek başına değilsin canım, İsmail var.
Allah aşkına olsa ne olur olmasa ne olur. Bu sabah geldi ayakkabım vuruyor diyor. Bir baktım yanlış giymiş. Bir teki sağda bir teki de solda. İşte böyle bir manfakayla çalışıyorum yani.
Sen halledersin Halil'cim, halledersin.
Vallahi bilmiyorum halleder miyim etmez miyim.
Aslı nerede?
Efe ile denize gittiler.
Ya onu biliyorum da dönmediler mi daha?
Niye sordun ki?
Ay bizim çocuklar da bir hata yapmış. Görüşürüz sonra.
Ağzını burnunu kıracağım lan ben bu çocuğun ya. Bizimki anlamadı.
Oğlum dur.
Anne ben yıkanıyorum.
Anneciğim hasta olacaksın, hadi artık çık.
Hasta olmam.
Tamam anneciğim evde çıkarsın hadi. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Oy, benim oğlum suya girer de çıkmazmış yakışıklı oğlum. Oh gel bakalım. Gel şöyle bir kurulayalım seni. Oh mis gibi oldu. Dur bakayım. Hadi annem sen kurula. Efendim canım.
Aslı neredesin?
Hayır söylemedim. Biz Efe ile Deniz'e geldik.
Ya bizim çocuklar bir hata yapmış da. Aynı odayı iki farklı kişiye vermişler. Parasını da almışlar.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Bir çaresini bulmak lazım. Yarın da geliyorlar.
Tamam merak etme hallederiz bir şekilde.
Sen geliyor musun?
Geliyoruz geliyoruz şimdi.
Anne dondurma alacaktın bana.
Ne istiyor yine seninki?
Dondurma. Bitmiyor ki istekleri. Mısır yedi, kağıt helva yedi, sonra sakız çiğnedi, şimdi dondurma istiyor.
Çikolatalı.
Tamam canım, çikolatalı olacak. Çikolatalı istiyormuş beyefendi. Mine ya bugün kafile gelecekti. Ne oldu onlar?
Ha ben onları yerleştirdim ya.
Hah tamam canım süpersin.
Öyleyimdir. Neyse hadi gelince görüşürüz.
Tamam canım hadi görüşürüz.
Anne.
Efendim.
Dondurma alacak mıyım?
Ay hiç pes etmeyeceksin değil mi?
<laughs>
Etmeyecek misin?